Siyah saç zordur biliyorsunuz. Çünkü sonuç olarak renk, bütün dünyada ne kadar renk varsa içinde barındırdığı bir renk tonudur. Siyah e, çok güçlü bir renktir. Ayrıca siyah e, bütün davetlerde kullanıldığı gibi cenazelerde de kullanılır, silahlarda da kullanılır. Doğru kullanıldığı zaman siyahın gücünü çok iyi e, fark edebiliriz. E, burada kendi tenimize uygun e, renklerle mi acaba gitmeyiz? Hani siyah daha çok e, yoğun pigmentleri yüksek olan insan. Eğer uyum istiyorsak uyumlu insanlar, uyum renklerini kullanan birçok insan eğer ki siyah kullanacaksa kendi pigmentleri de çok yüksek olmalı. Yani biz bunları birçok insanı ilkbahar yaz, sonbahar kış diye ayırırız. İlkbahar yaz, şey ilkbahar ve sonbahar sıcak renkleri kendi bünyesinde barındırır. Kış ve yazlar da soğuk. Burada baktığımız zaman soğuk renklerin içerisinde maviler, lacivertler, parlament mavisi, siyahlar, griler. Bunlar kışı temsil eden birçok, mesela kırmızı ise ateş kırmızı, İspanyol kırmızısını kabul eden renklerdir. Bu yüzden siyahta agresiflik çok yüksektir. Pigmentleri yüksek olanlar eğer siyah kullanırlarsa uyumu tercih etmiş olacaklar. Eğer ki açık tenliler siyahı kullanırlarsa buradaki yapmak istedikleri şey uyum yerine karakter diyoruz. Ben böyle hoşlanıyorum, böyle giyiyorum. Yakışan beni enterese etmiyor. Buradaki niye vermek istiyorsanız karşınızdaki sevdiğiniz ve hatta hoşlandığınız veya da ayrıca sizi beğenenler, yakınlarınıza o mesajı veriyorsunuz. Bu nedenden dolayı hangi rengi tercih ederseniz edin, uyum istiyorsanız pigmentlerinize uygun olan siyahlar, eğer esmer, çok yoğun esmerseniz rahatlıkla siyahları kullanabilirsiniz. O size çok güzel bir pasparto gibi e, yüzünüzün etrafında çevrilecektir ve uyumu da yakalamış olacaksınız diyorum.